Şimdi sizlere ateş etme ve hasar verme olayını anlatacağım. Hemen bu olayı anlatmak için iki tane nesne ekleyeceğim. Bir adet kale ekliyorum ve kalenin rengini değiştirebilirim. Bir adet de savaş topu ekliyorum. Ben savaş topunu programlıyorum. Fareye duyarlı bir hale getiriyorum. Farenin hareketine göre savaş topunun hareket etmesini istiyorum. Fare hareketi diyorum ve yap bölümüne de dön diyorum. Bu bana şunu sağlıyor. Farenin hareketine göre duyarlı bir savaş topu elde etmiş oluyorum. Kodlamaya devam ediyorum. Farenin sol tuşuna bastığım zaman ateş etmesini istiyorum. Evet, yap bölümünden ateş et diyorum. Peki ne ateş etsin? Füze ateş etmesini istiyorum. Füzenin bir kez mi, işte hedeflenen nesneye mi, düz mü, karşısında bir tepe varsa ona göre mi gideceğini ve yönünü ve nasıl bir etki oluşturacağını karşı tarafa, bunların hepsini seçebiliyoruz. Ben bunları boş bırakıyorum şu anda ve farenin sol tuşuna basarak füzeyi ateşliyorum. Gördüğünüz gibi karşı tarafı patlattı. Dikkatimizi çeken nokta tek atışta kalenin patlaması. Eğer biz bunu istemiyorsak ayarlarını yapabiliriz. Öncelikle nesne aracını seçip kalenin ayarlarına girdiğim zaman şurada kalan canı göster diyor. Bu şuna yarıyor. Oyun başladığı zaman tepesinde bir can simgesi gözüküyor. Şimdi savaş topunun ayarlarına girdiğim zaman bir ayara ulaşacağız. Fişek hasarı diyor. Biz fişek kullanmadık. Füze hasarına bakacağız. Şu anda füze hasarı 50'de. Bunu biraz daha azaltarak karşı tarafa vereceği hasarı düşürebiliriz. Şu anda bakın tek atışta bu patlatmıyor kaleyi. Biraz yarıya indirdi. Bir daha attım. Evet, üçüncü atışta artık patlatabiliyoruz. Aynı ayarları kale içinde yapabiliriz. Ve dediğim gibi, daha önce dediğim gibi her ayarın yardım bölümüne bakarak ne işe yaradığını öğrenebiliriz. Şu anda kalemizin başlangıç isabet puanı 50'den başlıyor. Biz bunu artırarak daha güçlü bir kaleye dönüştürebiliriz. Artık bakın daha az canı gidiyor. Yaklaşık 7-8 atışta anca patlatacağız. Çünkü 140'a getirdik. Füzelerimize 21 gibi hasar verdiği için. Bu şekilde nesnelerimizin vuruş gücünü ve can ayarlarını yapabiliriz. Şimdi kapma ve verme olayını anlatacağım. Hemen iki tane nesne ekliyorum. Bir tane robosiklet ekliyorum.
Karşı tarafa da bir adet gezgin ekliyorum. Gezginin yönünü bu tarafa doğru döndürüyorum. Bir adet de top ekleyeceğim. Topun boyutunu biraz küçültüyorum. Evet, şimdi robosikletime hareket kazandırıyorum. Klavyeden yön tuşlarına basılınca hareket et diyor. Ve topuma değdiği zaman karakterimiz robosiklet topa çarptığı zaman buradan topu seçiyorum. Daha fazla bölümünde bunu tuttuğum bölümünden kap diyorum. Bakalım neler oldu. Bakın şu anda topa değdiği anda artık topu taşıyabiliyoruz. Bunu karşı tarafta gezgine değdiği zaman bir klavye tuşuyla gezgine bırakmayı sağlayacağım. Yine robosikletimin kod bölümüne geçiyorum. Bu sefer çarp da diyebiliriz, gör de diyebiliriz. Yakından gördüğü zaman da diyebiliriz. Yine çarp diyeceğim ben. Bu sefer gezgine çarptığı zaman diyeceğim. Karakterim gezgine çarptığı zaman tuttuğum bölümünden ver. Herhangi bir nesneyi de gerçi görse verecek ama şu anda ekranda sadece gezgin olduğu için ve gezgine çarp dediğimiz için elindeki nesneyi, tuttuğu nesneyi oraya bırakacak. Hemen deniyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda top gezgine geldi. Bunu bir klavye tuşuyla da yapabilirdik. İşte boşluk tuşuna basılınca da topu karşı tarafa vermesini sağlayabilirdik. Biz çarpınca direkt karşı tarafa topu aktardık. Bu şekilde birçok oyun tasarlanabilir. Güzel bir özellikti bu.